Poliçe.
Merhaba sevgili dinleyiciler, T R T Radyo bir'de Poliçe programına hoş geldiniz. Ben İclal Aydın. Bugün Türkiye'nin en önemli gündem maddelerinden biri olan deprem riskleri ve sigortalık oranlarını konuşacağız. Konuğumuz Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı ve Maher Holding Sigorta Grubu Başkanı Ahmet Yaşar. İstanbul'da beklenen büyük depreme karşı sigorta bilincini, yeni devreye alınacak zorunlu afet sigortası uygulamasını ve kentsel dönüşümde bina tamamlama sigortasının rolünü tüm detaylarıyla ele alacağız. Teknik yönetmenimiz Burhan Cengiz ve yapım yayın uzmanımız Anıl Çıtak'ın desteğiyle yayındayız. Şimdi vakit kaybetmeden sohbetimize başlayalım. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Güzel Hanım.
İstanbul'da yaşanan altı nokta iki büyüklüğündeki depremin ardından gözler bir kez daha sigortalılık oranlarına çevrildi. Türkiye genelinde zorunlu deprem sigortasına sahip konut oranı yüzde elli altı düzeyindeyken Marmara bölgesinde bu oran yüzde altmış dörde çıkıyor. Ancak özellikle İstanbul'da her üç konuttan birinin hala sigortasız olduğu görülüyor. Olası büyük bir depremin yaratacağı ekonomik etkiler göz önünde bulundurulduğunda hem zorunlu deprem sigortası hem de yeni uygulamaya giren bina tamamlama sigortası da büyük önem taşıyor. Peki Türkiye genelinde ve Marmara bölgesinde sigortalık oranlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu oranları arttırmak için neler yapılmalı? Bu soruyla başlamak istiyorum.
Evet, şimdi biliyorsunuz yirmi milyon otuz iki bin konut var ülkemizde ve sizin de söylediğiniz gibi bu konutların sadece yüzde elli altısı zorunlu deprem sigortasına sahip. Ee, ki zorunlu deprem sigortası özellikle Gölcük depreminden sonra iki bin yılında işte yürürlüğe giren ve hakikaten dünyaya model olmuş bir e, sigorta türü. E, bizim için çok önemli. Şimdi tabii zorunlu deprem sigortasıyla biz e, sivil rizikoların yani konutların belli bir bedele kadar olan kısımlarını teminat altına alabiliyoruz. O da işte Mayıs ayında e, yarından itibaren uygulanacak rakamlarla baktığımızda azami bir milyon yedi yüz yetmiş üç bin liralık bir tavana kadar sigorta bedelimiz geçerli. Ama bu bütün evlerde bu teminatı kapsamıyor. Niye kapsamıyor? Çünkü metrekareye göre bedel belirleniyor. İşte sizin e, metrekare, evinizin metrekaresi e, betonarme birim bedeli olan sekiz bin üç yüz altmış üç ile çarpılıyor ve evinizin sigorta bedeli bulunuyor. Yani E, Kanlıca'da bir yalının sigorta bedeliyle Ümraniye'de bir evin sigorta bedeli metrekareleri aynı olsa bile bazen birbirini tutmuyor. Ya da e, eşit, e, aynı metrekarede eşit sigorta bedeli söz konusu olunca da sizin bu sefer gerçek sigorta değeriniz teminat altına alınmamış oluyor. O zaman neye ihtiyacınız oluyor sizin? Bir de ihtiyari deprem sigortasına ihtiyacınız oluyor. Yani konut sigortası yaptırmaya ihtiyacınız oluyor. Şimdi bu oranlar konut sigortası yaptırdığımızda daha da vahim hale geliyor. Ben size hemen e, örnek vereyim. Türkiye'de şu anda sivil riziko e, konut sigortası, yani ihtiyari deprem sigortası yaptırmış olan evlerin oranı yüzde yirmi beş. Bu şu demek, Türkiye'de hem zorunlu deprem sigortası hem de bunun üzerindeki kısmını deprem si-, konut sigortası olarak depreme karşı sigortalatmış insanlarımız her dört evden bir tanesi.
Bu çok büyük bir oran aslında, evet.
Bu, bu çok evet, e, düşük. Dolayısıyla böyle baktığımız zaman yine de diyoruz ki e, zorunlu deprem sigortası konut sigortasıyla karşılaştırdığımızda görece iyi. E, dünyanın hiçbir yerinde henüz yüzde yüzlük bir sigortalık oranı yok. Ama bizim bu konuda çok bilinçlenmiş illerimiz de var. İşte Bolu bunların başında geliyor. yüzde doksana ulaşmış durumda. Hemen Düzce yüzde seksen sekizde arkasından geliyor. Ama maalesef e, Siirt gibi çok daha düşük yüzde otuz ikilerde kalmış olan illerimiz de var.
Peki, e, DASK primlerinin risk bölgelerine göre farklılık göstermesi sistemin sürdürülebilirliği açısından ne kadar etkili? Özellikle İstanbul gibi yüksek riskli bölgelerde prim artışları sigortalılığı nasıl etkiliyor sizce?
Evet. Şimdi biliyorsunuz e, riske göre fiyatlama önemli. Dolayısıyla özellikle riskin yoğun olduğu yani illerde e, biliyorsunuz yedi tane deprem bölgemiz var bizim Türkiye'de e, deprem haritalarımıza göre ve dolayısıyla bu e, riskin yoğun olduğu illerimizde e, tarifelerimiz biraz daha yüksek. E, bu hem e, sigortaya erişimin, çünkü e, mesela ben size örnek vereyim. Demin sigortalık oranlarından bahsettik. Rize'ye gittiğimizde yüzde otuz üçe düşüyor e, zorunlu deprem sigortasının oranı. Neden? Çünkü Rizeliler diyor ki burada deprem olmuyor. Dolayısıyla bu sefer sigorta yaptırmaktan vazgeçiyorlar. E siz bir de bunu eşit primlendirme yaparsanız, yani riski yüksek olan ildeki fiyatla riski düşük olan ildeki fiyatlama yaptığınız zaman bu sefer riski düşük olan iller daha çok e, bu sigortadan kaçıyorlar. Dolayısıyla bu e, sigortalık oranının daha da azalmasına sebep oluyor. O yüzden e, biz sigorta sisteminde aynı şeyi DASK'ta gerçekleştiriyor. E, riske göre fiyatlama yapıyoruz. Bu da e, sigortalık oranını artırmak için önemli unsurlardan bir tanesi.
Peki, e, DASK kapsamındaki tazminat limitlerinin konut değerlerinin gerisinde kalması sigortalık oranlarını nasıl etkiliyor sizce?
Şimdi aslında demin de söylediğim gibi ihtiyari deprem sigortası, yani konut sigortası bu riski ortadan kaldırıyor. Şimdi e, Zorunlu deprem sigortasıyla yani D A S K'la işte demin de Mayıs ayından itibaren geçerli olacak rakamın bir milyon yedi yüz yetmiş üç bin lira olduğunu söyledim. Ama sonuçta metrekarenizle sekiz bin üç yüz altmış üç lirayı betonarmelerde, diğer yapı gruplarında beş bin beş yüz yetmiş beş lirayı çarptığınızda kendi sigorta bedelinize uğraşıyorsunuz. Ama siz şunu söylüyorsanız benim evimin değeri beş milyon lira ya da işte benim malzememin kalitesi çok daha yüksek, inşa e, yapım kalitesi çok daha yüksek. O zaman sizin zaten bir şansınız daha var. E, konut sigortası alarak bu deprem limitini istediğiniz seviyeye çıkartma şansınız var. O zaman da bir eksik sigortayla karşı karşıya kalmama durumundasınız. Yani hasarda bir problem yaşamama durumuyla karşı karşıyasınız. E, bu seçeneğimiz var.
Peki, e, şu da çok merak ediliyor.
Evet.
Olası büyük bir İstanbul depreminde DASK'ın ödeme kapasitesi yeterli olacak mı sizce?
Evet, bugün itibariyle baktığımızda e, D A S K'ın üç yüz elli beş milyar lira ödeme kapasitesi var. Dolayısıyla bu çok yüksek bir kapasite. Ama bizim sorunumuz şurada. E, dün Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı rakamlar vardı biliyorsunuz. E, altı Şubat depremlerinde, yani Maraş depremlerinde doğrudan yüz dört milyar dolarlık, dolaylı olarak da yüz elli milyar dolarlık bir e, ekonomik hasarla karşı karşıya kaldı ülkemiz. Ama bunun sadece altı milyar dolarlık kısmı, beş altı milyar dolarlık kısmı e, sigortalı hasar olarak gerçekleşti ki bunun o günkü T L rakamlarla kırk milyar liralık e, kısmını e, D A S K tek kalemde gerçekleştirdi. Bugün baktığımız zaman on bir on iki ili sarsan bir büyük hasarda e, kırk milyar lira civarında bir ödeme yapmak durumunda kaldı D A S K. Halbuki kapasitesinin ben üç yüz elli beş milyar lira olduğundan bahsediyorum. Dolayısıyla bugün keşke sigortalık oranlarımız çok daha yüksek olsa hem D A S K kurumumuz hem sigorta sektörümüz bu hasarları karşılayabilecek durumda. Dünya ile karşılaştırdığımızda mesela iki bin yirmi üç yılında doğal afetler sonucu dünyada ekonomik hasarın yüzde otuzu sigorta sektörü tarafından karşılandı. Rakamlardan Türkiye'yi çıkardığımızda bu oran yüzde kırka yükseliyor. Yani dünya ortalamalarını Türkiye aşağıya çekmiş durumda. Dolayısıyla dünyada sigortalı hasarın ekonomik hasarı karşılama oranı yüzde kırk. Keşke bizim ülkemizde de o seviyelere ulaşsak. Neden? Çünkü hatırlayın depremden sonra ek bütçeler kondu ve her yıl bir trilyon lira ilave bir bütçe geldi.
Evet.
Aslında vatandaşlarımız sigorta primi ödemediler ama vergileriyle yeniden bu hasarlara katlanmak zorunda kaldılar.
Evet, peki. Zorunlu afet sigortası uygulamasına geçişle birlikte prim hesaplamalarında bir değişiklik olacak mı? Yeni sistemde fiyatlandırma nasıl belirlenecek sizce?
Evet. Şimdi e, D A S K sadece deprem ve depreme bağlı olarak infilak, yangın, işte yer kayması, tsunami gibi hasarları karşılıyordu. Şu anda Sigortacılık Emekli Düzenleme Denetleme Kurumumuz, Doğal Afet Sigortaları Kurumumuz, işte Türkiye Sigorta Birliği'nin katkılarıyla biliyorsunuz meclis gündemine gelmesi beklenen bir zorunlu afet sigortası yasamız var sizin bahsettiğiniz gibi. Zorunlu afet sigortasıyla birlikte biz artık sadece depreme değil, depremin yanında sel, heyelan, orman yangını, tsunami, İşte yanardağ patlaması, fırtına, dolu, çığ gibi ve köy yerleşim bölgelerinin de e, sürece dahil olduğu e, geniş bir teminat paketine kavuşuyor olacağız. Şimdi böyle baktığınız zaman tabii depremin, selin ve heyelanın bir tarifesi olacak bu e, yapı içerisinde. Onun dışındaki teminatlar içinde bir ek teminat, maktu bir ek teminat belirlenecek. Primlerde elbette bir miktar, çünkü teminat çok çeşitlenecek, artacak. İşte o Karadeniz'in e, az önce bahsettiğimiz deprem e, riskinden çok daha fazla Doğu Karadeniz'de özellikle mesela sel riski var. Dolayısıyla e, onların da ihtiyaçlarına çözüm üretecek bir teminat paketi olacağı için e, riskler bir miktar daha karşılanan riskler, teminat altına alınan riskler bir miktar daha artacağı için primlerde bir miktar yükselme olacak. Ama baktığımız zaman karşıladığı hasarı e, dikkate aldığımız zaman bu hakikaten e, önemsenecek bir e, rakam olmayacak. E, yani bir çoklu risk modellemesiyle e, zorunlu afet sigortalarında bir fiyatlandırma, primlendirme süreci işleyecek.
E, fiyatlandırma bölgelere göre değişiklik gösterecek diye biliyoruz, değil mi?
Tabii yine bölgelere göre e, değişiklik gösterecek. Çünkü bu sefer işte depremin e, riskli bölgeleriyle selin riskli bölgeleri fark edecek. Heyelanın riskli bölgeleri fark edecek. Hatırlarsanız son günlerdeki tartışmalarda yirmi üç Nisan'daki e, İstanbul depreminden sonra e, bazı hocalarımız ne dediler? Deprem riskinden ziyade heyelan riski var dediler. E, dolayısıyla bunlar e, haritalara göre değişiklik gösterecek.
Peki, e, zorunlu afet sigortası devreye alınınca zorunlu deprem sigortası poliçeleri iptal mi olacak? E, bu süreç nasıl işleyecek sizce?
Şimdi henüz yasa çıkmadığı için tam olarak e, yürürlüğe girmemiş olmakla birlikte bir takım e, koşullar. E, öngörülen koşul şu, e, mevcut poliçelerin devam ediyor olması ya da sigortalılarımızın kendi isteğiyle e, bu poliçelerini yeni poliçeye e, yükseltebilme imkanları olacak. Ama e, eski poliçeler devam ederken e, isteyenler yeni poliçelerini yaptırabilecekler.
Yani vatandaşların kendileri mi gitmesi gerekiyor yoksa bir e, otomatik bir... E...
Otomatik bir süreç e, şu anda konuşulan da çalışmayacak ama tabii yasa nasıl çıkar, yönetmelikler buna bağlı olarak nasıl çıkar henüz bu konu net değil.
Hı hı.
Ama mutlaka vatandaşımızın, sigortalımızın lehine bir süreç işleyecek orada. Orada hiç kimsenin bir endişesi olmasın.
Evet, peki geçtiğimiz yıl e, tarife ve teminatlarda güncelleme yapılırken poliçelere de enflasyon koruması getirildi.
Evet.
Bunun vatandaş açısından önemini de konuşalım dilerseniz.
Şimdi e, Şubat depremlerinden sonra, yani Maraş, Hatay depremlerinden sonra biliyorsunuz bir tartışma ortaya çıkmıştı. E, o dönemde sigortalılarımızın, D A S K sigortalarımızın bir kısmı e, artan bedeller karşılığında zeynamelerini yaptırmamışlardı. İşte bu süreçte bundan sonra bir mağduriyet olmasın diye iki bin yirmi dört e, Ocak ayından itibaren otomatik bir enflasyon artışı e, geldi sizin de bahsettiğiniz gibi.
Ve artık vatandaşlarımız otomatik olarak her ay e, bu endeks oranında sigorta bedeli yükseliyor. E, Mayıs ayında da yüzde bir nokta sıfır bir üfe oranı artışında e, Nisan'dan Mayıs'a geçerken yine bu sigorta bedellerinde bir güncelleme, bir artış söz konusu olacak.
Peki e, D A S K'ta poliçeleşme oranlarını yükseltmek için nasıl bir yol haritası izlenmeli? Bundan sonrası için neler önerirsiniz?
E, şimdi biliyorsunuz elektrik abonesi olmak istediğinizde mesela D A S K poliçesi aranıyor. Şimdi e, bunun gibi bir takım zorunluluklar artırılabilir. Ya da işte D A S K poliçesini yenilemediğinizde elektriğiniz kesilebilir. Şimdi kesilebilir diyorum bunu ama yapılsın manasında söylemiyorum.
Evet.
Ben yapılmasına karşıyım. Yani bizim toplumsal bilincimizi artırmamız lazım. Yani bir takım şeyleri zorunlu tutarak, e, bu biliyorsunuz e, insanların sağlık hakkı için bile geçerli. Size zorla tedavi kimse uygulayamaz, değil mi? E, biliyorsunuz rahatsızsınız. E, bir takım tedavileri almanız gerekiyor. Ama sizin onayınız olmadan, sizin inisiyatifiniz olmadan ki hiçbir doktor size zorla bir tedavi uygulayamaz. E, biz şimdi biliyoruz ülkemiz bir deprem ülkesi. Sık sık yaşıyoruz. E, birçok felaketlerle karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla bunu zorlamayla, zorunluluklarla değil de bir toplumsal bilinç olarak yapmamız lazım. İşte hem D A S sigortamızda hem işte geçtiğimiz haftalarda don olayını yaşadık. Çiftçilerimizin de mesela yüzde ellisi hala tarım sigortalarını yaptırmıyorlar devletin teşviğine rağmen. Dolayısıyla bizim artık sigortalılar olarak, vatandaşlar olarak, halk olarak da devletimizin bütçelerine katkı sunmamız lazım. Bertaraf edebileceğimiz riskleri, önleyebileceğimiz riskleri önlememiz, önleyemediklerimizi de sigorta yoluyla bertaraf etmemiz lazım. Bu konuda size çok iş düşüyor. Siz de sağ olun bu görevinizi sıklıkla yerine getiriyorsunuz ve bu bilinci artırmak için bir çaba içerisindesiniz. Hep beraber bunu yapmamız lazım.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki sigorta bilinci son e, yıllarda ne kadar e, bir değişim gösterdi? Onu da sormak istiyorum.
Ee, şunu söyleyebilirim. Şimdi son on yılın en yüksek seviyesinde Türkiye Sigorta Birliği de bu konuya çok büyük önem e, veriyor biliyorsunuz. E, iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle yüzde iki nokta kırk sekize geldi bizim sigortalılık oranımız dünyada. Bu yeterli mi? Değil. Niye? Çünkü dünyada bu oran gayri safi milli hasılayla karşılaştırdığımızda yüzde yediler seviyesinde. Biz henüz yüzde iki nokta kırk sekizlerdeyiz. Biz Türkiye Sigorta Birliği olarak bir, e, iki bin otuz yılına stratejik hedef koyduk. Biliyorsunuz Türkiye dünyanın on sekizinci büyük ekonomisi. Biz ise sigortacılıkta otuzuncu sıradayız. Dolayısıyla biz şu hedefi koyduk kendimize. En azından dolar bazında üretimlerimizi ikiye, üçe katlayarak biz ülkemizin bulunduğu yere gelmek istiyoruz sigortacılıkta. Bunun için de işte bu sigorta bilincimizin artması ve koruma açıklarımızın kapatılması demek aynı zamanda bu. Ve bizim şu anda deprem başta olmak üzere e, sağlıkta, emeklilikle ilgili bir takım konularda, dünya siber risklerle ilgili koruma açıklarını konuşurken biz daha zorunlu e, deprem sigortasını konuşuyoruz? Çünkü doğal afet risklerimiz var. İşte sağlık sigortalarını konuşuyoruz. Çünkü hala orada çok yüzde iki buçuklarda özel sigorta şirketlerinin sağlık sistemine sağlayabildiği katkı. Halbuki çok daha fazlasını katkıya sağlayabilecek durumda.
Ahmet Bey, sohbetimizi sürdüreceğiz. Şimdi Poliçe programına çok kısa bir ara veriyoruz sevgili dinleyiciler. Bu bölümde sigorta sektöründe en çok merak edilen bir terime göz atacağız.
Sigorta Sözlüğü. Sesyon. Sigorta sektöründe sıklıkla yer alan kavramlardan biri olan sesyon, devir anlamını taşır. Sigorta şirketleri üstlendikleri risklerin bir kısmını üzerlerinde tutar, bir kısmını da reasürans yoluyla başka şirketlere devreder. Bu işlemde devredilen işlere sesyon denir. Böylece sigorta şirketleri sesyonla risklerini azaltmış olur. Sigorta Sözlüğü. Poliçe devam ediyor.
İstanbul'da yaşanan altı nokta iki büyüklüğündeki depremin ardından Türkiye'nin sigortalık oranları bir kez daha gündeme geldi. Özellikle kentsel dönüşüm sürecindeki yapılar için hayati önem taşıyan bina tamamlama sigortası, projelerin yarım kalmaması adına kritik bir güvence sunuyor. Peki bu sigorta hak sahiplerini ve müteahhitleri nasıl koruyor? Detayları Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Ahmet Yaşar'la konuşuyoruz. Ahmet Bey, bina tamamlama sigortası kentsel dönüşüm sürecinde nasıl bir güvence sağlıyor?
Şimdi e, bina tamamlama sigortası kentsel dönüşüm sürecinin bence olmazsa olmazı. Niye? Çünkü insanlarımız e, evet depremden e, korunmak istiyorlar, güvenli evlere erişmek istiyorlar ama bunu güvenle yapmak istiyorlar. Şimdi e, özellikle İstanbul'a baktığımızda bazı bölgelerimiz, işte Beylikdüzü'nde, Esenyurt'ta, Fikirtepe'de bugün yüz binlerce insanımız, Meclis Araştırma Komisyonu tutanaklarında görüyoruz ki üç yüz binden fazla insanımız evine kavuşamamış durumda. Dolayısıyla insanlarda bu korku var. Ben hani güvenli evlere erişeceğim ama e, evimi müteahhite verdikten sonra ya evim bitmezse ben e, sokakta kalırsam endişesi taşıyorlar. İşte bu endişeyi ortadan kaldıracak ve kentsel dönüşümün önünü açacak e, ürünse e, bina tamamlama sigortası. Yani biz kentsel dönüşümü sadece bir inşaat faaliyeti olarak görmememiz lazım. Bu toplumsal bir dönüşüm aynı zamanda. E, Fiziksel yapılarımızı güçlendirmemiz lazım. E, toplumsal dayanıklılığımızı da bu şekilde artırmamız lazım. E, bizim bina tamamlama sigortası gibi yenilikçi ürünlerle bu süreçteki e, öngörülerimizi artırmamız lazım. Öngörülemeyen riskleri e, ancak biz bina tamamlama sigortasıyla teminat altına alabiliriz. İşte biliyorsunuz müteahhitin e, iflas etmesi ya da gerçek kişi müteahhitse e, vefat etmesi, dolayısıyla e, ya da birçok başka riskten dolayı e, söz verdiği tarihte, sözleşmede belirttiği tarihte projeyi bitirip evleri teslim edememesi sonucu ortaya çıkacak riski bina tamamlama sigortası bertaraf ediyor. Ne yapıyor? Bina tamamlama sigortasıyla sigorta şirketi diyor ki e, biz sizin evinizi teslim edip bitirip size teslim edeceğiz ya da tazminat olarak ödediğiniz rakamları vade farkıyla, yani faiziyle birlikte sizlere ödeyeceğiz diyor. Şimdi şöyle düşünün, bir risk olmasa bile bizim Ayşe teyzemizin, Ali amcamızın bir müteahhit seçimini yapması, o müteahhitin mali yeterliliğini analiz etmesi, onun iş bitirmesini, işte onun daha önce yaptığı projeleri incelemesini, ondan sonra bu alan için proje gerçekleştirmesini, o projenin fizibilitesini nasıl inceleyecek?
Tabii.
Burada nasıl hizmet alacak? Hadi bir danışmana ihtiyacı olduğunu düşünelim. Bu danışmanla olan ve bu müteahhitle olan hukuki sözleşmeleri nasıl yapacak? O zaman bir hukukçuya da ihtiyacı olacak vesaire gibi birçok alanı, birçok şeyi halletmesi lazım.
Evet. Karmaşık, teknik, evet, topluyor. Evet.
Halbuki tüm bu süreçlerden nasıl kurtulabilir? Diyebilir ki ben bina tamamlama sigortası istiyorum. Bunu e, temasta olduğu müteahhitten isteyebilir. E, ya da e, bir sigorta şirketine, bu konuyla iştigal eden bir sigorta şirketine diyebilir ki bana bina tamamlama sigortası süreçleri içerisinde bir çözüm önerin, bir müteahhit havuzunuzdan bir müteahhit önerin. Dolayısıyla böyle baktığınız zaman tüm bu süreçleri artık bir sigorta şirketi üstlenmiş olacak. Mali analizleri yapacak, fizibiliteyi kontrol edecek, sözleşmeleri hazırlayacak, hukuki süreçleri yapacak ve bina tamamlama sigortasını kesecek. İş orada bitecek mi? Bitmeyecek. Ondan sonra sigorta şirketi riski kendi üzerine aldığı için artık e, o projenin bitmesi için saha denetimlerini sıklaştıracak, projenin niteliğini artıracak, kalitesini artıracak, işte depreme dayanıklı e, nitelikli yapıların ortaya çıkmasını sağlayacak. Tüm bunlara rağmen bazen müteahhit iyi niyetli olabilir, her şey iyi niyetli olabilir. Yani bazen derken müteahhitlerimiz yanlış anlaşılmasın. Yani bazen iyi niyet olsa da başka sorunlar e, çıkabilir.
Evet. Mali kriz de olabilir, evet.
Nakit akışı sıkıntısı olabilir.
Hı hı.
İşte tüm bu noktalarda da sigorta şirketi her zaman devrede olacak. Belki aynı müteahhitle devam edecek. Sürecin tamamlanmasını sağlayacak. Ama tüm bunlara rağmen sözleşme tarihinde konutlar teslim edilemiyorsa o zaman sigorta şirketi devreye girecek ve o projenin tamamlanması için kendisi devralacak Ve projeyi teslim etme için çaba gösterecek. Yani çaba gösterecek değil, projeyi teslim edecek. Ve o noktada biliyorsunuz son e, Haziran iki bin dört yılında yapılan düzenlemeyle birlikte, S D D K'mızın yaptığı düzenlemeyle birlikte artık bir de biz e, sigorta şirketi projeyi devraldığı andan itibaren de kira ödemeye başlayacak.
Evet, onu da soracaktım.
Hak, hak sahiplerine.
Kira ödeme devam edecek herhalde, değil mi?
Evet. Şimdi bir biliyorsunuz kentsel dönüşümde devletimizin ödediği, belediyelerimizin ödediği kiralar var. Ondan tamamen ayrı olarak kentsel dönüşüm sürecinde müteahhit evi tamamlayamazsa müteahhitten sigorta şirketinin projeyi teslim aldığı tarihten sigorta şirketinin projeyi teslim edeceği tarihe kadar geçen süre için sigorta şirketi ayrıca bir kira ödemesi gerçekleştirecek. Tüm bunlara rağmen e, projenin bitirilmesi feasible gözükmüyorsa, projede bir hata yapıldığını varsayalım ve sigorta şirketi de o projenin bitirilemeyeceğini düşünüyorsa, o zaman sigortalılarımızın zararını faiziyle birlikte, vade farkıyla birlikte nakden ödeyerek tazmin edecek projeyi. Dolayısıyla günün sonunda bizim Ali amcamız, Ayşe teyzemiz hiçbir e, mağduriyete uğramadan, belki bir zaman maliyeti olabilir onlar için konunun, ama mağduriyete uğramadan bu süreçten e, çıkmış olacaklar.
Yani şöyle anladım galiba. Diyelim benim eski bir evim var, e, ve kentsel dönüşümle yenilemek istiyorum.
Evet.
E, ama tabii yarım kalması konusunda da endişelerim var. Kişi kendisi bina tamamlama sigortasına mı başvuruyor yoksa müteahhit eliyle mi bunu istiyor? Bunu biraz daha detaylandırırsak.
Şimdi normalde e, genel şartlarımıza göre müteahhitin bu süreci başlatması lazım. Ama e, demin de saydığımız sebeplerle hani birçok e, konuyu e, müteahhit seçebilmek için gerçekleştirmiş olması gerekiyor. Hak sahiplerinin ya da işte konut e, alıcılarının.
Yani müteahhitin ben bina tamamlama sigortası yapmıyorum deme hakkı var mı?
Şöyle, şöyle bir kere e, şimdi iki tip e, mevzuata tabi. Birincisi e, maketten satışlar. Yani kentsel dönüşümün dışında e, ön ödemeli konut satışlarını, yani Ticaret Bakanlığı ilgilendiren altı bin beş yüz iki sayılı yasa içerisinde e, siz bir müteahhit kendi arazisine bina inşa edebilir ve onları da maketten satmak isteyebilir o konutları. Burada bina tamamlama sigortası tamamen zorunlu.
Hı hı.
Ticaret Bakanlığımızın henüz burada ceza kesmemesinin sebebi müteahhitlere e, sigorta sektöründe yeterli arzın sağlanamamış olduğunu söylemesiydi. Ama artık günümüzde bu konuda arz e, başladı.
Hı hı.
Sigorta şirketlerimiz bu konuda poliçe düzenlemeye başladılar. Dolayısıyla Ticaret Bakanlığımız yakında müteahhitlere bina tamamlama sigortası e, yaptırmadan konut satışına başlarlarsa ceza kesecekler. Onun dışında bir de Çevre Bakanlığımızın bu işte afet e, riski altındaki yapılarla ilgili, yani bizim halk diliminde kentsel dönüşüm dediğimiz konuyla ilgili Çevre Bakanlığımızın mevzuatı var.
Evet.
Orada da bir Müteahhitlerin ya belediyelere yüzde altı civarında, projenin yüzde altı civarında e, teminat vermesi gerekiyor. Bina tamamlama sigortası yapılmışsa projeye bu teminata gerek duyulmuyor. Şimdi vatandaş açısından baktığımızda belediyeye verilmiş bir yüzde altılık teminatın vatandaşa bence hiçbir faydası yok. Nasıl bir faydası olabilir? Bir, bir kere direkt muhatabı siz değilsiniz o teminat mektubunun ya da diğer teminatların. İki, projenin ha yüzde altısı sigortalanmış, yani teminat altına alınmış, ha hiç alınmamış. Yani yüzde altıyla o e, bitmemiş projede vatandaşa fayda sağlayacak bir şey yok. Bina tamamlama sigortası projenin yüzde yüzünü teminat altına alıyor.
Hmm.
Dolayısıyla öyle baktığımız zaman az önce zorunlu deprem sigortasında penetrasyonu, sigortalık oranı nasıl artırırız diye konuştuk ya. Biz de dedik ki bunun yasayla falan olması değil, ihtiyari olarak bizim istememiz lazım bunu dedik. E ben de şimdi evimi müteahhite teslim edecek bir vatandaş olsam, ben devletten önce derim ki arkadaş bana bina tamamlama sigortanı getir, ben huzurla yastığa başımı koyayım, korkulu rüya görmeyeyim.
Bunun vatandaşın böyle söyleme hakkı var değil mi?
Dolayısıyla var.
Var.
Tabii ki siz şimdi kendi evinizi kentsel dönüşüme tabi tutacaksınız.
Bunu söyleyebilir, isteyebilir. Hı hı.
Müteahhit seçimini yaparken size bina tamamlama sigortası getirmiş müteahhiti seçmek en doğal hakkınız. Çünkü neden? O zaman sigorta şirketi bütün incelemeleri yapmış ve o müteahhiti akredite etmiş demektir. Yani o müteahhitin bu işi yapabileceğine, o projenin doğru proje olacağına, yapılan sözleşmelerin doğru sözleşme olduğuna sigorta şirketi inanmış demektir. Çünkü zaten aksi takdirde ortaya çıkacak sorunu sigorta şirketi kendisi tazmin etmek zorunda. Kendisi bu evi bitirip size teslim etmek zorunda. Siz risklerin tamamını sigorta şirketine devretmiş olacaksınız. Huzurla evinizin bitmesini bekleyeceksiniz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey, programda bizlerle birlikte olduğunuz ve bize çok değerli bilgiler verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli dinleyiciler, bu hafta Poliçe'de Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı ve Maher Holding Sigorta Grubu Başkanı Ahmet Yaşar'la İstanbul'da beklenen büyük deprem riskine karşı sigortalığın önemini, DASK'ın dayanıklılığını ve sigortacılıkta bizi bekleyen yenilikleri konuştuk. Ve böylece Poliçe programını da yavaş yavaş kapatıyoruz. Teknik yönetmenimiz Burhan Cengiz ve yapım yayın uzmanımız Anıl Çıtak da yayına destek verdi. Haftaya yeni bir konukla sigorta sektörüne dair farklı bir konuyu ele alacağız. Bir sonraki Poliçe programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Poliçe.